Kadınların güvenliği ve haklarının korunması için birlikte çalışmalıyız. Kadına yönelik şiddetin her türlüsüyle mücadele etmek için mücadele etmek hepimizin sorumluluğudur. Bu zor zamanlarda Petek Aksak'a rahmet, ailesine başsağlığı ve sabır dileklerimizi de iletiyoruz. Adaletin sağlanması için bizler Edirne Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak sürecin takipçisi olacağız. Kadınların yaşam haklarının korunması, şiddete maruz kalan herkesin sesinin duyulması için hepimizin bir araya gelmesi gerekmektedir. Bu tür acı olayların bir daha yaşanmaması için toplumsal farkındalığın arttırılması ve eğitimin yaygınlaştırılması önemlidir. Zor süreçte ailenin yanında olacaklarını bildirdiler. Her türlü konuda desteğiz, yanındayız. Kaybımız çok büyük ve çok acı.
Bizi çok çok üzdü. Böyle bir şey olayın bir daha yaşanmaması için bütün devlet kurumları, belediye, valilik, aile sosyal politikalar, bizim belediye birimlerimiz hep birlikte çalışacağız. Toplumun bu şiddet sarmalından çıkması için de elimizden geleni yapacağız. Başkanımız Avukat Filiz Gencan Akın da kendisi de bunu hukuki sürecini takip edeceğini zaten söyledi. Aileyle de hep beraberiz.
Allah'a havale ediyorum. Sonra da devletimize en ağır cezalanmasını istiyorum. İçim yanıyor anne. Torunum için dayanacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Sen yavruna nasıl hesap vereceksin? Hadi benim ciğerimi yaktın. O yavruya nasıl kıyamadın? Hadi beni yaktın ama yavruna nasıl kıyamadın? Ben senin annenin katiliyim. Nasıl diyeceksin ya? Nasıl yüzün olacak? Nasıl yüzüne bakacaksın? O sana demeyecek mi büyüdü mü? Güzel bir kız oldu mu? Ben seni anneni katlettim. Senin annen bir melek. Tek bir lafla ben onu koşa koşa kendime getirdim. Ve onu ben o kadar bir caniydim ki gözüm kimseyi görmedi. Ben ona defalarca ateş ettim. Hiç içim sızlamadan. Nasıl diyeceksin bunu? O yavrunun psikolojisi o ne olacak acaba? Nasıl bir... Ama Allah'ıma şükürler olsun. Yavrumun yavrusunu istiyorum. Emanet edilmesini istiyorum. Onu zaten ben doğurdum. Bir doğurmadığım kaldı. Ben büyüttüm. O küçücük geldi bana, annesinin karnında da hamileyken geldi. Bu yaşa kadar ben büyüttüm onu. Babasının bir yudumu yoktur boğazında ya. Babası şimdiye kadar çalışmıyor. Adam pisliğin teki, ne her şey var. Yani saygısızlık, uyuşturucu, kumar. Zaten en başı boşanma aşamasında biz bir ay sonra bizim mahkememiz vardı. Tamamıyla boşanıyorduk. Bu çocuk sürekli bendeydi, benim kızım. Diyorum. Yüreğimde alev topum var. Ama tek tesellim Eflin Pınar torunum.
Eflin Pınar'ın bir sürü annesi, Eflin Pınar'ın bir sürü teyzesi, Eflin Pınar'ın bir sürü halası var. Edirne halkı hepsi arkasında.